Selam canlar, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Sağlığınız, keyfiniz umarım yerindedir. Dostlarım bugün geldik Sweet Bonanza'dayız. 10K bir bakiyemiz var. Umarım bakiyemizi temizinden, sağlamından en kötü iki katı kar yaparız abi. En iyi haliyle de vurgun yaparız. Eğer buradan güzel bir kar elde edersek abi bir de üzerine etkinlik patlatacağım. Hepinize sözüm olsun şimdiden. Şöyle satın alarak merdiven taktiği yapacağım abi bugün. Uzun süredir Sweet girmiyorduk. Bakalım Sweet bizi özlemiş mi? Güzel şeyler atacak mı? Görelim bakalım. Haydi bakalım Sweet'in başlangıçtan 50 çarpan kaçtı maalesef. Sağlık olsun diyelim. İleride yakalarız diyelim. Umarım ileride yakalarız abi. Boş geçmez umarım. İki yeşilimiz var mı? Yok. İki yeşilimiz gelmedi. 15 çarpanımızı patlattık 16'da. Kötü bir patlatma oldu bu. Haydi bakalım. Dede. Ay. Dede bizi andı. Birer dedeyi de uğrayalım tekrar. Haydi bakalım Sweet'im. Haydi aslanım. Meyvelerini falan esirgeme bizden. Üzüm mavi. Haydi be. Üzüm mavi gelse buralara. Yarı yarıya bir zarar yaptık abi. Tamam, moral bozmaya gerek yok. İlk elin günahı olmaz diyelim. Şöyle devam edelim abi. Temizinden. Haydi bakalım Sweet'im. Ver aslanım bize. Çarpanların esirgeme. 50'likler, 100'lükler. Haydi bakalım. Mavi gelir mi? Yok. Tekte kaldı. Hadi Sweet'im. Hadi aslanım. Free spin gelir mi? Üzüm, erik. Haydi ne üzüm erik ne de free spin geldi. Burada boş gibi. Tekte kaldı erikler. Şu an bir tık kötü ilerliyor gibiyiz ya. Mavi gelir mi? Yok, onlar da gelmedi. Kötü değil abi. Bayağı bir vasat ilerliyoruz şu an. Bir kere daha arttırdım. <clears throat> Ama bu kadar boş geçmemen lazım Sweet'in ya. Abi şaka mısın ya Sweet? Dalga mı geçiyorsun benimle? Yeşiller tekte kaldı. Erik karpuz. Ay erik karpuz demişim. Üzüm karpuz. Pembe doluşur mu? Haydi be. Pembeler doluşsa bir de. Kötü bir ödeme. Vasatın da vasatı abi. Şu an hiçbir şey alamıyoruz.
Sıkıntılardayız, zararlardayız şu an. Üzüm, erik. Ya hadi be oğlum. Üzüm erik gelse pembe düşecek yukarıdan ya. Tek de elma. Of. Abi nasıl yaparsın bunu ya? Tek muz. Gelse üstüne karpuz. Bari yakalasaydık şu 100 çarpanı. Bir 50 kaçırdık, bir 100 kaçırdık. Oyun bayağı bir zora soktu bizi. Üzüm, erik. Üzüm lazım. Pembe doluşmaz mı be? Yok. Maviler de kaldı, pembeler de. <clears throat> Hadi oğlum Sweet. Allah Allah. Niye boş geçiyor oğlum bu oyun? Allah en son bana bu hareketi yaptırdı. Bastım gitti abi. All-in'i yapıştırdım. Buradan da bir şeyler vermeyecek gibi. Ama ya yeter. İkinci bu kaçış büyük çarpana. Üzüm doluşmaz herhalde. Yok. Muz, erik. Hadi erik. Güzel. Üzüm, mavi. Abicim üzüm mavi getireceksin. Karpuzu bir taraflarına sokacağım Sweet ya. Allah Allah. Salak mı oğlum bu oyun? Anasını satayım, kafayı yememek elde değil ya. Hareketlere bakar mısın maymun oğlu maymunun? Burada boş. <clears throat> Resmen çöp slotları neredeyse hepsi bizi buldu ya. Bak yine birinin üstüne çıkmayacak bu para. At büyük bir çarpan at işte amına koyayım ya. Karpuz, elma, muz kombonun devamını getirse katlayacağız parayı ya. Ananı sikeyim senin ben. Bak gene 50 çarpan kaçtı. Gene büyük çarpan kaçtı ya.
Abi ananı sikeyim senin gibi oyunun ya. İyi ki uğramıyormuşum abi ya bu siktiğimin sweet'ine. Harbi diyorum bak. Dededen vazgeçmemek lazım ya. Karpuz gönder. Bir şeyler daha gönder buralara. Erik ver. Erik ver artık. Erik ver. Erik ver. Güzel güzel güzel. Muz. Ay muz bir üzüm. Bir şeyler daha çıkmaz mı buradan? Çok güzelsin. Devamı gelsin. Karpuzlar, muzlar. Abi çok güzelsin. Sonunda. Sonunda ya Rabbi şükür diyelim. İki katı paramızı yaptık ya. Üzüm. Mavi. Mavi. Muz bir tane daha çarpan ver. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Sonunda şansımız döndü abi. Oyunu açtık sonunda. O kadar kanser etti bizi, sonunda verdi ya ödemeyi. <clears throat> At bir şeyler daha at buradan. Karpuz at. Mavi at. Yap artık ama bir şeyler be. Son spin yap, bir şeyler daha ver. Yok vermedi abi. Abi ben burada kalacağım. Temizinden iki katı paramı yaptım. Fazla da zorlamak istemiyorum. Zaten bundan sonrası bizi sırtlan eder. Dostlarım bugün Matador'daydık. Etkinliğimizde Matador'dan 50 kişiye 50 free spin Sweet Bonanza Xmas oyununda vereceğim. Şartlar: kanala abone ol, videoyu beğen ve kullanıcı adını yorumlara bırak. Eğer üyeliğin yok ise Matador'un linkini en üste koyacağım abi. Birinci sıraya. Oraya tıklayıp üyeliğinizi açtıktan sonra tekrardan yorumlar kısmına gelip kullanıcı isminizi bırakmanız yeterli olacak. Kanala abone olmayanlar kesinlikle ama kesinlikle çekilişe katılamayacak, bilginiz olsun. Hepinize şimdiden sağlıklı, bol kazançlı, huzurlu, neşeli günler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.